Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere başarılı öğrenciler için, ortaokul öğrenciler için matematik kaynağı tanıtmak istiyorum. Evet, Arı Yayınları'nın çıkarmış olduğu Var Soru Bankası. Evet, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, yani ortaokul grubu matematikte başarılı olan öğrencilere kaynak tavsiyesi. Arı Yayıncılığın çıkarmış olduğu Var Soru Bankası Matematik. Ve hepsi arkadaşlar beceri temelli yeni nesil sorular. Yani orta ve ileri seviye öğrencilere hitap ediyor. Grafik okuma soruları, muhakeme, eleştirel düşünme, gerçek yaşam soruları, MEB tarzı sorular, ayrıntılı çözümler, pizza uyumlu sorular hepsi var ve bunların tamamı video çözümlü. %100 yeni soru tarzına göre hazırlanmış, akıllı tahta ile uyumlu. Evet, şöyle içlerine bakacak olursak gerçekten hepsi nitelikli sorular, kaliteli sorular, iyi öğrenciler için hazırlanmış soru bankaları arkadaşlar. Şimdi ünitelerin başlarında şöyle mesela kareköklü sayılar ünite 2 kaç tane soru olduğunu görüyoruz. 64 tane soru var ve bu 64 soru için 128 dakika süre ayrılmış. Zorluk seviyesi de görüyorsunuz. Yani en zora yakın. Hep genelde böyle zaten. Soruları ileri seviye sorular. 7. sınıfına bakalım. 7. sınıfı da yine aynı kalitede hazırlanmış. Hepsi kaliteli, hepsi güzel sorular. Ben derslerimde kullanıyorum matematik öğretmeni olarak. Yani matematik öğretmenlerine de tavsiye ederim. Özel ders veren öğretmenlere. İyi öğrencileriniz varsa, çok başarılı, yüksekleri hedefleyen öğrencileriniz varsa onlar için bu kaynakları kullanabilirsiniz. 6'ya baktık. 5. sınıf kaynağına bakalım. Burada da yine güzel, hepsi birbirinden şahane sorular arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar için biraz tabii öğrencinin altyapısı olacak. İyi öğrencilere hitap ediyor. İleri seviye sorular. Ama güzel bir kaynak. Evet. Takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte stres yok. Başarı var.